Yoksa başımız fena beladaydı. Adamlar bizi terörist zannetti ya. Bak bir daha oraya gideceğiz diye tutturmayacaksın, tamam mı?
Merhaba. Merhaba kardeş. Bizimle geliyorsun.
Bir dakika ya, nereye gidiyorsunuz? Kimsiniz siz ya?
Sen gelmiyorsun, o geliyor.
Hayırdır vesilesi? Yar sinem dağları beni neredesin? Beni dağlarda bulamam, yolları benim evimdeyim. Karakollar kolları bizi devrilmedik.
Geri döneceğiz elbet bir gün.
Gayrı bu derdim benim. Bahtiyar oldum demem, al vur beni. Beni yollarda bul baba, yolları benim evimdeyim. Ölüm her gece kolları bizi ne diyeyim?
Seni göreceğiz elbet bir gün.